Manisalı girişimci Cemal Kutlar, Karaköy'de gerçekleştirilen açılış töreniyle Kutlar Et isimli iş yerini Manisalıların hizmetine sundu. Açılış törenine Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, yirmi üçüncü dönem Manisa Milletvekili Mustafa Enöz, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Halil Memiş, Genel Sekreter Yardımcısı Fuat Uzun, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Tanju Balatlı, Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Papuşçuoğlu, Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Yaşar Coşkun, Manisa Ticaret Borsası Başkanı Sadık Özkasap ve çok sayıda davetli katıldı. Açılış töreninde konuşan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün şunları söyledi.
Bugün biraz önce güzel bir açılış yaptık Cumhuriyet Meydanı'nda. Bugün ikinci bir açılışa katılıyoruz. Kutlar, Cemal Kutlar. Tabii değerli ablamız, Erdem ablamızın evladı olması münasebetiyle ben her şeyden önce Manisa'ya güzel bir hizmet aşkıyla bu mekanı açtıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum, bol kazançlar diliyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Milletvekili Erkan Akçay ise yaptığı konuşmada iş yerinin hayırlı olmasını temenni ederek bol kazançlar diledi. Konuşmaların ardından okunan dualarla birlikte açılış kurdelesi kesildi.
Rızıklarla helalından yiyip içip senin rızana muvafık amel etmeyi, senin rızana muvafık hayırlı işler görmeyi, hayırlı hizmetler vermeyi nasip eyle.
Hayırlı olması vesilesiyle, dualarıyla bol kazançlar.
Kutlar Et isimli iş yerinin açılışını yapan Başkan Ergün ilk alışverişi de kendisi yaptı.
Tamam, üstü kalsın. Cepte parası olsun.